Söyle, Rabbin kimdir? Rabbim Allah'tır dersiniz. Peki dinin nedir? İslam'dır dersiniz. Peygamberiniz kimdir? Hazreti Muhammed aleyhisselam diye cevap verirsiniz. Son olarak şiddetli bir sesle amelin nedir diye sorarlar. Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim dersiniz. Sorulara doğru cevap vermişsinizdir. Bunun üzerine Allahü Teala kabrinizin genişletilmesini ve size cennet yataklarından bir yatak hazırlanmasını emreder. Kabriniz yaklaşık otuz beş metre kadar genişletilir. Ardından nur yüzlü, hoş kokulu, güzel kıyafetli bir adam gelir yanınıza ve size şöyle der. Sana seni mutlu edecek müjdeler vermeye geldim. Kabrinizin her yeri dünyada eşi benzeri olmayan güzellikte bir kokuyla dolmuştur. Önce cennetten getirilmiş güzel kıyafetler giydirilir size. O adamın yüzündeki iyiliği ve hayrı hemen anlarsınız. İçiniz huzurla dolmuştur. Sen kimsin diye sorarsınız adama. Adam, ben senin dünyadaki işlemiş olduğun salih amellerinim der. Dünyada yaptıklarından dolayı Allah seni mükafatlandırdı. Daha sonra kabrin yan tarafından bir kapı açılır. Kapıya yaklaşırsın ve içeri baktığında dehşeti görürsün. Çünkü burası cehenneme açılan bir kapıdır. Hemen ardından adam şöyle der. Eğer ki Allah'a isyan etmiş olsaydın, kıyamet geldiğinde gideceğin yer burası olacaktı. Fakat Allah sana burası yerine işte bunu verdi diyerek bir başka kapı daha açar. İşte senin gideceğin yer burası der. Kabrin içinde açılan kapıdan seyrettiğin yer cennetin ta kendisidir. Orayı görünce öylesine heyecanlanırsın ki, Rabbim, kıyametin kopmasını çabuklaştır da bir an önce cennetteki makamıma kavuşayım dersin. Ve sonrasında o kişi sen burada kal diyerek yanından ayrılır. Artık kıyamete kadar güzellikler içinde senin için açılmış olan pencereden cenneti izleyip o günün gelmesini beklemeye başlarsın. Fakat her şey bu kadar iç açıcı ve huzurlu olmayabilir. Çünkü eğer hayatını kaybeden bu kişi tüm bu güzellikleri hak etmeyeceklerden biri olmuşsa onun yaşayacağı deneyimler de çok farklı olacak.